Baba, senin bu eve bu ilk gelişin değil. Sen küçüklüğümüzden beri bize hep dürüstlükten bahsettin. Ama şimdi sen ne kadar dürüstsün ben bilmiyorum. Özellikle de anneme karşı. Alev'e olan duygularını, ona aşık olduğunu biliyorum. Senin ağzından duydum baba. Şimdi madem eve geri dönmemi istiyorsun, baba, o zaman gidip anneme her şeyi bütün açıklığıyla anlatacaksın. Onu sevmediğini, başka bir kadına aşık olduğunu, her şeyi. O bize anlattığın dürüstlüğü kendin göstereceksin. Ancak o şartla ben eve geri dönerim.
Benim için hayatta en önemli şey evlatlarım. Eğer bu şartla eve dönmek istiyorsan gider konuşurum.
Evet baba. Evladın olarak senden beklentim bu.
Madem böyle olsun istiyorsun, annenle konuşurken sen de benim yanımda olacaksın.
Tamam. Gidelim o zaman.
Kararından emin misin?
Eminim.
Pembe Hanım beni çalışma odasında bekle, olur mu? Kimseye de bir şey söyleme. Ben yoldayım, geliyorum, konuşacaklarım var.
Allah'ım, Allah'ım evladımla ilgili kara bir haber almayayım ne olursun sen bana yardım et. Sen bana yardım et. Müjdeli bir haber almayı nasip et ya Rabbim.
Anne hayır olsun, ne oldu?
Baban aradı. Seninle konuşacaklarım var, beni çalışma odasında bekle dedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu ki?
Ay bir bilsem, bir bilsem kızım. Yani Abdullah Bey'e de aşk olsun. Sanki benim huyumu bilmiyor. Ay, telaşlı kadınım ben. Hiç bana yapılır mı bu?
Anneciğim sen de neden öğrenmeden telefonunu kapattın ki?
Kızım lafı tıktı ağzıma, kapattı.
Ay ben de şimdi çok merak ettim.
Hele bir baban gelsin de.
Tamam anne.
Ay Allah.
Onu sevmediğini, başka bir kadına aşık olduğunu, her şeyi. O bize anlattığın dürüstlüğü kendin göstereceksin.
Nursema, özür mü dileyim? Ayaklarına mı kapanayım? Ne yapayım beni affetmen için? Ne yapayım anneciğim? Biz sadece senin mutluluğunu istedik. Ama hata yaptık. Ne olur bize hakkını helal et. Ben senin başına bir şey geleceğini düşündükçe yemin ederim aklımı oynatacağım ben, aklımı oynatacağım.
Anne, o adam beni gözünü bile kırpmadan pencereden itti. Ya ben iki gün bilmediğim bir hastanede kapıda koruma görevlisiyle öylece tek başıma yattım. Tehdit edildim. Ya benim başıma daha ne gelebilirdi ki? O yüzden sakın benden helallik falan istemeyin. Sakın benden özür dilemeyin. Sizi ben değil, Allah affetsin.
Ne olur böyle konuşup perişan etme bizi.
Siz eğer gerçekten Allah'tan korksaydınız beni o ateşin içine atmazdınız. Ve siz gerçekten Allah'tan korksaydınız kızınızı sevmediği bir adamla evlendirmezdiniz.
Pembe Hanım, ben kıza söz verdim, seninle bir şey konuşmam lazım.
Heh. Ha, zaten telefon açtın sana bir şey söyleyeceğim diye işte o anda benim yüreğim hop etti. Nursema'nın gelişi dışında başka bir şey mi var? Ne var? Kötü bir haber mi var? Ne var? Söyleyin.
Pembe Hanım.
Ay senin halin hal değil. Belli ki ağzından hayırlı bir laf çıkmayacak. Kurbanın olayım, kötü bir şeyse hiçbir şey söyleme bana. Zaten akşamdan beri yüreğim ağzımda. İnan ne duyacak halim var, ne kabullenecek mecalim var. Ya beni şuracıkta öldür daha iyi Abdullah Bey.
Ama bu önemli. Konuşmak istiyorum.
Allah'ım sen yardım et.
Baba, hepimiz kötü şeyler yaşadık. Annemi daha fazla üzmeyelim.
Ne oluyor Nursema? Seninle ilgili başka bir şey mi var kızım? Ne var? Ne var söylesenize. Söyleyin ne olur.
Doğanın üstüne gitme diyecektik. Kız sadece bana yardımcı olmaya çalıştı. Ben babamdan bunun sözünü alarak bu eve geri döndüm. Değil mi baba?
Ya bu muydu söyleyeceğiniz? Ya ben kızımın derdine düşmüşüm. Doğayı mı düşüneceğim? Benim ömrümden ömür gitmiş, canlı cenazeye dönmüşüm ben. Ne olur kötü bir şey kaldıracak durumda değilim ben. En azından bir süre bana hiçbir şey söylemeyin.
Bazı şeyler de değişiyor baba.
Nursema, senin karşında hiç arzu etmediğim bir duruma düştüm kızım. Çok mahcubum, çok utanıyorum.
Alev'i yüzlemedim zaten. Benim için yaptıklarından sonra buna hakkım yok.
Yüzlenecek bir durumda yok zaten.
Baba ben duydum. Ona sevdiğini söyledin.
Kızım, bunları seninle konuşmayı ağır sayıyorum. Ama madem zaruret hasıl oldu, mecburuz. Bak ben hayatım boyunca hiç çapkın bir adam olmadım. Hep aileme bağlı bir insan. Ailem hep önceliğim oldu. Benim bu saatten sonra bir maceraya atılacak, ailemi mutsuz edecek halim.
Bu yaşananlar ne o zaman baba?
Ben sadece duygularımın önüne geçemedim. Olmaması gerekirdi ama oldu.
Zaten orada söylediklerimin hiçbirini önceden tasarlamış değilim. Öyle dilime geldiği gibi söyledim. Keşke olmasaydı.
Aranızda bir şey yaşanmadı yani.
Asla. Mümkün değil. Alev Hanım da öyle biri değil, ben de öyle biri değil.
Baba sen hislerine bu kadar sahip çıkarken öz kızına bunu neden reva görmedin?
Kızım ben kendi içimde bir şey yaşadım ve bunu söyledim. Sen bütün hayatını etkileyecek bir durumun içine giriyorsun. Ben sadece dürüst olmak için yaptım.
Sen anneme karşı dürüst olmadın ki. Alev'e karşı dürüst oldun. Tek taraflı dürüstlük dürüstlük olmuyor baba.
Buna kulak misafiri olmanı istemezdim ama seni temin ederim Alev Hanım'la aramızda hiçbir şey olmadı. Olamaz, olmayacak.
Ya Alev'in sana karşı duyguları varsa? Bunu hiç düşündün mü? Düşünmedin değil mi baba?
Nursema, Alev Hanım ve ben diye bir şey yok. Sen de duyduklarını unut. Benim Alev Hanım'a sadece bir teşekkür borcum var. O da seni evine kabul edip baktığı için. Senden baban olarak çok rica ediyorum. Bu konu bir daha aramızda hiç konuşulmasın olur mu?
İnşallah baba.